Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size sofralarımızın, çay saatlerinin vazgeçilmezi kısır tarifimi paylaşacağım. Öncelikle bulgurumuzu ıslatmakla başlayacağız. Uygun bir derin kabımızın içine 1 su bardağı ince bulgurumuzu boşaltıyoruz. İnce bulgurun üzeri örtülecek şekilde kaynar suyumuzu boşaltalım. Üzerini kapatıp 10 dakika kadar demlenmeye bırakalım. Demlenen kısırlık bulgurumuzun üzerine açalım. Ilınması için bir kenara karıştırıp bırakalım. Tavamızı alalım. İçerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı ilave edelim. İnce doğradığımız kuru soğanları da içine ilave ettikten sonra hafif pembeleşinceye kadar kavuralım. Soğanlarımız hafif pembeleştikten sonra üzerine 1,5 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçasını ilave edelim. Salçalarımız biraz pişene kadar bu şekilde kavuralım. Daha sonra içine baharatlarımızı ilave ediyoruz. Baharatlarımızda tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve pul biberimiz var. Baharatları koyduktan sonra birkaç kez karıştırıp kapatalım altını ocağımızı. Kısırı karıştıracağımız kabımıza veya tepsimize bulgurumuzu aktaralım. İçerisine salçalı, baharatlı, soğanlı karışımımızı ilave edelim, karıştıralım.
Daha sonra içine 2 yemek kaşığı zeytinyağını ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Salçalarım bulgurlarımla iyice karışsın. Bu aşamada isterseniz bir tepside de yapabilirsiniz bu karıştırma işlemini. Evet, iyice karıştı. Salçamız bulgurumuzla iyice karışmış oldu. İçerisine 1 çay kaşığı kimyon ilave ediyorum. Sevmeyenler katmayabilir, biz çok yakıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı nar ekşisi ilave ediyorum. Bu aşamada iyice karıştıralım arkadaşlar. Tüm baharatlar iyice harmanlansın. İncecik doğradığım kıvırcık, yeşil soğan ve maydanozu yeşilliklerini ilave ediyorum. İsteyenler salatalık, domates ve sevdiği sebzelerden de katabilirler. Ben sulandığı için domates katmayı tercih etmiyorum.
Kısır hazır arkadaşlar. İsterseniz bir borcam ya da şekilli böyle bir kalıp olabilir. Küçük borcamlar olabilir. Onlara iyice bastırarak kısırımızı boşaltalım. Daha sonra ters çevirelim. Böyle daha görüntüsü şahane oluyor. Eğer bu ölçülerle yaparsanız kısırınız mükemmel olacak. Yıllardır yaptığım kısır tarifimi sizlerle paylaştım. Bakın görüntüsüyle, rengiyle, kıvamıyla çok lezzetli bir kısır elde ettik. Mutlaka deneyin, yorumlara da yazın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup zil butonuna basarsanız diğer tariflerimden de haberdar olabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.